Buradan sosyal medyayı yönetenlere sesleniyorum. Şiirlerin prensi olarak yapmış olduğum, Filistin ile alakalı yapmış olduğum şiirlerime kısıtlama getiriyorsunuz. Biz sözümüzü, özümüzü bilen bir kitleyiz. Ben hile ile abone toplamayı bilmem. Para verip de abone de edinmem. Bizi seven, gönülden destekleyen bizleri buradan seyreder. Beğenir, beğenmez. Ama şu bir gerçek, bazı videoları öne çıkartırken bazı videolarımı kısıtlıyorsunuz. Lütfen, lütfen buna bir son verin. Sevgili dinleyicilerim, lütfen Filistin ile alakalı yapmış olduğum şiirlerimi lütfen ama lütfen beğenin, yorum yapın, öne çıkartın. Bu kısıtlamalar YouTube tarafından mı yapılıyor ya da sosyal medyada birileri bunu eline mi almış, elinde mi yönetiyor her şeyi bilmiyorum ama demek ki birilerine dokunuyorum, birilerine dokunuyorum. Lütfen arkadaşlar, Filistin ile alakalı yapmış olduğum tüm şiirlerimi beğenin, yorum yapın ve öne çıkartın. Lütfen rica ediyorum. Bizler sizden olmayabiliriz. Siz de bizden olmayabilirsiniz. Ama görüş, duygu ve düşüncelere lütfen saygı gösterelim. Lütfen saygı gösterelim. Teşekkür ediyorum.